Dostlar hepinize merhaba, ben Mehmet Altan Algan. Bugün normalde sıcak olan memleket Adana'nın en soğuk günlerinde <laughs> baş başayız. Baş başayız. Adana Demirspor Beşiktaş maçına gideceğiz. Hep birlikte o atmosferi yaşamaya, sizlere de yaşattırmaya çalışacağız. Tabii normalde daha açmama daha saatler var. Yani videonun şeyi normalde bu açılışın stadını orada yapayım çoğunlukla. Ama yani o kadar soğuk ve gri, yani kapalı bir hava var ki bunu görmeniz lazım. Yani şu anda Adana'nın en popüler yerlerinden birisi burası. Özal, Turgut Özal Caddesi bura. Yani hava kapalı, yaklaşık kaç derece olduğunu bilmediğim bir soğuk var. Yani akşam maç zaten dört derece düşecek diyorlar. Herhalde videoyu çekerken parmaklarımız donacak gibi. En yakın eldivenci nerede? <laughs> Hakem Oğuzhan Çakıl'la birlikte siyah kapşonla Beşiktaş, çubuklu formayla Adana Demirspor sağ değerlerini aldılar. Adana Demirspor'umuza yürekten başarılar diliyoruz. Yusuf Baras galiba duasını okudu. Hakem Oğuzhan Çakır son kontrolleri alıyor. Beşiktaş beyaz formasıyla, Adana Demirspor'umuz çubuklu formasıyla sahada. İlk düdük, başarılı Adana Demirspor'um. Hey! on bir dakika içerisinde en baskılı olduğumuz iki dakika diyebilirim.
Şu kamera Dakika on beş, Beşiktaş serbest vuruş kullanıyor. Bir korner daha. Belki korneri tam göstermedim ama bir korner daha. Orada reklam panolarında yer yer bozukluklar var. Mert kurtardı. Görüntü bulanık, kusura bakmayın, çözemedim bir türlü. Heh. Mert kurtardı pozisyonu. Gol! Vur! Gol! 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 Allah'ım! Allah'ım gol!
Adana Demirspor bir, Beşiktaş sıfır. Bulduk golü. Öne geçiyoruz. Ve bu skorla birlikte Adana Demirspor son üç Beşiktaş oynadığı İstanbul maçında da bir sıfıra geçen taraf oluyor. Bu maçta birinde Belhanda'nın attığı ilk golle Adana Demirspor dört bir kaybederken ikinci maçta yirmi yedi Ekim yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört yirmi üç tarihinde ise Beşiktaş oynadı, yine Belhanda'nın attığı kanalımızın da ilk maç vlogu olan maçta Adana Demirspor'umuz Beşiktaş'ı bu salonda, pardon bu statta dört iki yenmişti sevgili izleyenler. Hey! Kim bu dünyada? Abi Şimşek, sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. İşte Adana Demirspor, işte Şimşekler grubu.
Adana Demirspor'umuzun golü on bir numaralı formasıyla Barasi!
Yusuf!
Barasi!
Yusuf!
Barasi!
Yusuf!
on bir numaralı formasıyla Yusuf Barasi! Teşekkürler Mavi Şimşekler.
Aman yemek şimdi. Golden sonra Beşiktaş'ın hırsı daha çok arttı. E tabi kendince onlar da haklı ama aman dikkat, aman Semih, bravo Semih, helal Deniz. Serdar Toprak Tepe sinirli ya. Hadi lan iki.
Kale içine gelecek. Aman bravo Deniz. Mükemmel. Gol! Gol lan gol! İnşallah bunun son iki iki riski olmaz. Seni çizdik baştan kadere. Sevdik acısını kedere. Bilgi bize dönecek. Yol yok almadan zaferi. Bu formasıyla aman! Ayın Metal! Ayın Metal! Ayın Metal! Silah! Aman! Ayın Metal! Teşekkürler mavi şişeler! Ve iki sıfır olduktan sonra Adana Demirspor tribünleri. Ayağa kalkmayan. Hadi lan. El! El! El var! Lan el var! El var! El! El var hocam! Hakem şu anda vallahi konuşuyor sevgili izleyenler. Mücadelede kırkıncı dakika. Adana Demirspor maçın otuz altı ve oh, pardon otuz dokuz ve diğer dakikayı hatırlamıyorum. Ahmet Ayımbetov'la ikinci golü ve on bir numara forması Yusuf Barasi'den bulduğu gollerle şu anda iki sıfır önde sevgili izleyenler. Korner kullanılıyor. Arkaya çevrilen top, bir korner daha mı? Korner yok. Kale atışıyla oynaya devam. Tesi çekmişim gerisine. Artık küfür bir şey demiyorum. Niye diyoruz ya böyle daha böyle şeyler? Bir şey olmaz.
Allah'ınıza kurban Kuzey Kale arkası. Helal olsun maraton. Gerçek Adana Demirsporluların hepsine helal olsun. Yok ki senden ötesi. Az önce Beşiktaş tribünleri bu maçı almayan fittirsin gitsin tezahürat yaptı. Ve Beşiktaş taraftar şu anda Mert Günok takımı buraya getirdiği tezahürat yapıyor.
Sayın spor severler, müsabakanın ilk yarısı en az iki dakika daha oynanacak.
Evet, tahmin ettiğim gibi iki ya da beş dakika bekliyordum. iki dakika geldi. kırk beş artı bir Beşiktaş ilk korner değil, uza, uzatmalı ilk korner, evet. Uza, ilk korner diyecektim maçta ama uzatmalı ilk korner, pardon. İzle. Hadi hızlı çıkma be. Lan ne yapıyorsunuz be? Şimdi ikinci yarı başlamadı. Hatta ilk yarı da bitmedi. Son kırk beş artı birdeyiz. Hatta şimdi ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Adana Demirspor'umuz iki, Beşiktaş sıfır. Ama önce altı bir takım noktalar var. Eminim ki Beşiktaş ikinci yarıya daha baskı oynayacaktır. Geçen haftaki Fenerbahçe'nin de yenmenin etkisiyle bir derbi zaferi kazandılar. Beşiktaşlar takımı buraya doğru, yani kendi deplasman tribününe doğru çağırıyor. Eminim bir reaksiyon vereceklerini düşünüyor taraftar. Onunla kendi ağzından inşallah veremezler. Daha da kötü oynarlar. Ve bu maçı kazanan biz oluruz.
Giren oyuncu yirmi iki numaralı formasıyla Bahtiyar Zaynutdinov. Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği çıkan oyuncu on beş numaralı formasıyla Alexander Chamberlain, giren oyuncu yirmi üç numaralı formasıyla Ernest Muçi.
Bahtiyar Zaynutdinov ve Saydunov ve Muçi oyunda. Chamberlain oyundan çıkıyor. Ve bir kişiler çıkıyor. Raşim söyledi neyse. İkinci yarı başladı. Adana Demirspor'umuza aynı oyuna başarılar diliyoruz. Hatta aynı onun daha gelişmiş versiyonuyla daha fazla Beşiktaş'ı alt etmek dileğiyle. Orta geldi. Bir kafa, bir karambol. Top Deniz'in kucağında. Bir karambol sonucunda Beşiktaş golü buldu. iki bir. Ama var kontrolü var. Bir oyuncumuz sakat. Beşiktaş tribünü coştu. Oyuncumuz sakat, gol iptal olabilir. Yani inşallah. Bu arada oyuncu değişiklikleri de yapılıyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Serbest vuruş. Serbest vuruş. Serbest vuruş olması lazım. Müdahale ceza sahası dışında serbest vuruş olması lazım. Kırmızı! Kırmızı geldi. Birine kırmızı geldi. Kim olduğunu göremiyorum. Ama kırmızı geldi. iki bir. Artık on kişiler. Muhtemelen Emirhan galiba. Emirhan Topçu kırmızı geldi ona. Bomboş pozisyon. Bomboş pozisyon.
Beşiktaş'ta kırmızı kart, kart gören oyuncu beş numaralı formasıyla Tayyip Talha Sanuç.
Bakın pozisyon ceza sahası içinde olsaydı penaltıydı. Hadi bir gol, şöyle tribünler ayağa kalksın.
Yani yüzde yüz gol pozisyonuna gidiyor. Dakik bilir, dakik çalma da.
Bence serbest vuruş verdim ama penaltı mı serbest vuruş mu?
Demirspor tribünleri coştu. Şimşekler coştu. Batal coştu. Ve muhteşem üçlüyle ortalık yıkılıyor adeta. Dakika yetmiş altı Adana Demirspor'umuz için belki de maçın fişini çekme şansı. Semih Güler. Hadi be. Kim vuracaksa vursun. Şöyle çok güzel bir gol olsun. Bu görüntülerle daha fazla görüntü için kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Yusuf Sarı topun başında. Yusuf Sarı dakika yetmiş yedi Yeni Adana Stadyumunda. Semih Güler topun başında. Oğuzhan Çakır işareti vermek üzere. İşaret geldi. Semih. Semih vuruyor. Semih vurdu barajdan da. Hatamız devam edecek İzzet'te. İzzet. Dakika seksen iki İzzet Çelik'in sakatlığından dolayı uzun bir süre oyun durdu. Muhtemelen artı yedi uzatma gelecek ya da on. Bu arada sahaya bir çocuk girdi ve şu anda tam yedi güvenlik onun peşinden koşuyordu. Çocuk yakalandı. Bir haftalar bulduğumuz Süper Mert Günok sarılacaktı muhtemelen. Yani biz şimdi tribünde kendi tribümüzde Beşiktaş olmasına karşıyız. Ama yani bu tarz çocukların sevgisine de saf sevgisine de bir şey diyemeyiz. Ya ben olsam bu çocuğun altı bin iki yüz yirmi ikiden dolayı ceza veremem. E verir yani. İnşallah vermez. Yalnız helal olsun. Hepimiz fark etmedik. Bir anda sahaya koştu. Güvenliği de bir güzel yordu. Bir de Mert'le fotoğraf çekseydi var ya, tadından yenmez. Tabii Beşiktaşlıysa ama Adana Demirliyse de helal olsun. Kardeşim sayarım. doksanıncı dakikaya girmek üzereyiz. seksen dokuz elli bir. Bence artı on iki uzatma verecek.
En az on bir dakika
<laughs> on bir dakika. on iki dakika. on, ben on iki demiştim, on bir geldi.
Yine görüntü bulanık. Aman dikkat, aman bravo Deniz. Hadi Deniz yat. Kalkma. Kalkma kardeşim benim. Bilmiyorum. Artık maçın hakemi Oğuzhan Çakır'dan son işaretleri ve son düdüğü bekliyoruz. Adana Demirspor'umuz ilk galibiyetini almak üzere belki de. Bilmiyorum. Son derece tansiyonun yüksek olduğu anlardayız. Adana Demirspor'umuzun siniri has safhada. Aman! Bravo! Bitir! Bitir hocam! Hocam bitir! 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 Yeah! Hayır bitmiyor. Bitmiyor pardon. Deniz yine sakat. Deniz! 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 Ekran bulanıklığı için bakmayın, hava soğuk. Parmaklarımız büzüşüyor ve aynı zamanda ise maalesef böyle kaydını titretiyorum. Kameraya baskı uyguluyorum zaman zaman, o yüzden bulanık. Ben Mehmet Altan Algan. Bu videonun sonunda sizlerden bu galibiyetin şerefine otuz like bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Derken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Ve maç sonunda oyuncularımız böyle ayrılıyor stat'tan. Üçlü çektiler. Bekleriz bir kez daha üçlü çektirecek ya da kale, kale eldivenleri birine hediye edecek. Maç sonucu Adana Demirspor'umuz iki, Beşiktaş Jimnastik Kulübü bir.
Bir kez daha otuz like isteyin size bildiriyoruz. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi geceler. Bir bonus görüntü daha. Soylu kalkan bayrağı sahanın ortasına saplanıyor. Gerçekten her ne kadar görüntü bulanık olduğunu şimdi fark etsem de her maçta da olduğu gibi bu çok güzel anlardı. Her ne kadar ikiye veda istedik ama olmadı. Şimdi galibiyet üçlü zamanı. Kudurmuşlar diye yorumluyoruz. Kudurdunuz mu lan? Adana kümeye düşse bile bu acı size yeter. Hadi eyvallah. Bence o sizi direkt boydan, hem de boydan. Bu kanalda hiçbir zaman böyle hani bir hiçbir takım tarihe girecek falan yapmadık. Ama yeter. Aynı kulüp maçı gibi. Oo, hoş. Hoş. Bir, iki, üç. Masmavi şimşekler. La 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 la. Mavi şimşek. La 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 la. Mavi şimşek.